<gasps>
Ne yap?
Bilgisayarımı kırdım az önce. Gerçekten kırdım biliyor musun? Ciddiyim, kırdım.
Nasıl gönderdin?
<laughs> Neyse tamam, ben buna daha sonra bakarım. Ekranını kırdım. Merhabalar, Ne Kaybederiz Ki podcast'ine hoş geldiniz. Ben Müşra.
Ben Gözde.
Ee, sesimin neşesinden de anlayacağınız gibi neden çok iyi hissettiğimizi açıklayacağız <laughs> ya da hissedebiliyor muyuz? Wellness adına neler yapıyoruz kendimizi iyi hissetmek adına? Ee, oldukça gerçekçi bir şekilde bunu ele alacağız, değil mi Gözdeciğim?
Evet, Büşra genelde kırıp döküyor.
<laughs> Oradaki
Bir şeyleri parçalıyor kendini hissetmek için.
böyle şey duvarları yumrukluyorum falan. Of, bir şey söyleyeceğim ben ama e, şuna inanıyorum bu arada. Ben meditasyonu falan da çok seviyorum ama ben fiziksel birisine uygulamaktan bahsetmiyorum tabii ki de, böyle fiziksel olarak enerjiyi atmak, fiziksel şiddet, duvarlara falan fiziksel şiddet uygulamanın böyle stres çok güzel attığına inanıyorum.
Ya şöyle bir şey.
<laughs>
E, ilk böyle başladığında evet güzel geliyor falan böyle. Ben bir ara boks falan da yapmıştım.
Hı hı.
E, ama e, sonra yoruluyorsun ya.
Ay, çok havalı. <laughs>
O, o çok uyuz oluyor yani. Ondan sonra böyle bütün eklemlerin, bütün kemiklerin falan filan böyle ağrıyor, şey yapıyor falan böyle. Yani bir yerden acısı çıkıyor böyle. Ondan sonra lanet olsun keşke bu kadar hıncımı alacak ne yaptım <laughs> falan.
Ha. <laughs> Ama şey ya, çok güzel değil mi? Stresini atıyorsun. Bir yandan güzel bir vücut elde ediyorsun. Bir yandan aslında vücudun serotonin üretiyor. Yani bir up oluyorsun.
Tabii. Tabii zaten spor yapmak aynen yani kesinlikle bence e, modu yani e, çıkaran bir şey yani kesinlikle.
Yani. Ya evet, hani böyle çoğu insan belki de kilo vermek için falan yapıyordur ama ben, ben gerçekten seviyorum.
Hangi spor?
Beni gerçekten iyi hissettiriyor ve ortamım olsa böyle boks, kickboks, kafes dövüşü yapmak çok isterim açıkçası.
<laughs>
Gerçekten birilerini dövsem çok güzel rahatlayacağım. Bu arada ben bu yayını çekiyoruz ama bu kadar neşeli değilim bu arada arka planında olayın. İnanılmaz sinirli olduğum, inanılmaz sinirli olduğum ve mutsuz olduğum bir gün. Ee, ama şu anda yani o şekilde bir stres atmak bana çok iyi gelirdi. Peki ben meditasyon falan gibi şeylere inanıyor musun?
Yani aslında e, tam anlamıyla denedim denmez. E, ama yani yapmak istiyorum çünkü gerçekten hani e, öyle bir şeyin benim modumu değiştirebileceğine hiç inanmadım. Yani hani evet bir belki gerçek anlamda hani işin içine girmem lazım. Bir, ikincisi e, hani Spor da mesela hani benim tek an, yani tekil olarak yaptığım sporlar e, mesela işte e, ne bileyim yürümek, e, işte koşmaktır, ne bileyim hani böyle tek başına yaptığın sporlar falan var ya.
Hı hı.
Onlar da beni bir süre sonra sıkıyor. Ben genelde hani e, grup halinde yapılan sporlardan hoşlanıyorum. E, ve gerçekten hani meditasyon şeyleri de bunun içine girmiyor.
Hmm.
Hani belli bir şeyle şevkle falan başlıyorsun ama yani hani ben de öyle oluyor. Bir süre sonra "Hmm, sıkılıyorum" falan <laughs> moduna giriyorum öyle.
Hı hı. <laughs> Ya ben şunu da düşünüyorum.
Tek başına olmuyor.
Çok pardon böldüm ama meditasyon çok güzel bir şey. Ben hatta bununla ilgili bir app indirdim işte Calm diye. Çok güzel. Yani böyle diyorsun ki mesela derdin ne diyorsan anladın mı? Öfke mi, stres mi, uyuyamamak mı? E, zamanın ne kadar diyor? beş dakika mı, on dakika mı? Kadın sesi mi, erkek sesi mi dair. Böyle incine cincine kadar seçebiliyorsun. Dolayısıyla hani YouTube'dan bir şey aramak yerine bu tarz app'ler daha kullanışlı, bu bir.
Hı hı.
İkincisi düzenli yapınca gerçekten zihnen daha dinlendiğimi, daha kendimi dinlediğimi falan filan hissediyorum. Gerçekten düzenli yaparsan her şey gibi, hemen her şey gibi yani düzenli yaptığında çok güzel bir şey. Ama ya böyle gerçekten benim bundan yüzde yüz keyif alarak yapmam için böyle Jeff Bezos falan olmam gerekiyormuş gibi hissediyorum, anladın mı? Hani böyle e, banka kartımda, banka kartım ama banka hesabı o kadar küçük düşünüyorum ki milyonlarca do- dolarım olacak.
<laughs>
Hani toplantıları bir şeyleri benim için halleden bir ekibim olacak. Ben de boş zamanımda e, Kaliforniya'daki evimde böyle zen konseptli bahçemde meditasyon yapacağım. Ama şimdi tüm gün yorulmuşsun, etmişsin. Azıcık zamanımda olduğunda o on dakikayı beş dakikayı ayırmak bile zulüm gibi geliyor bana açıkçası.
Evet.
Hani böyle mesela iki ay falan yapıyorum severek, artık böyle iki ayın sonunda şöyle diyorum. Neyse ya şimdi meditasyon yapacağım ama telefonla birazcık oynayayım. Hani bana ne keyif veriyorsa onu yapayım diyorum. Erken uyuyayım diyorum. beş on dakika. Yani hiçbir şekilde şey olmuyor. O yüzden bana bu wellness olaylarında sırf iyi geliyor diye bilindik wellness olaylarını yapmak saçma da geliyor. Mesela sevdiğin bir yemeği yemek, o comfort food denilen şeyi yemek de iyi geliyorsa o da wellness olabilir.
Tabii canım. Evet. Evet tabii ki de yani hani e, gerçekten hani yani herkes için mutlaka e, uygun olan bir şey vardır. Hani e, onun modunu değiştiren ama her yapılan şey de senin modunu değiştirecek diye bir şey olur. Aa bunu bunu yapıyorum. Yani hani benim işte ne bileyim sürekli e, işte milletin işte yoga yoga falan filan işte şöyle iyi geliyor böyle iyi geliyor. Mutlaka sana geliyordur ama bana gelmiyor.
Ne o?
<laughs> Aynen.
Yoga mı? Ha. Ya evet evet kesinlikle. Yani şöyle bir şey. Ya öneri zaten şöyle olmalı, hani ben yaptım çok güzel, belki sen de sevebilirsin diye olmalı. Ama böyle iyi gelebilecek şeyleri bile faşistliğe döndürüyorlar ya böyle, "Ya bu çok iyi geliyor, sen yapamamışsındır, doğru yapamamışsındır falan denk geliyor ya.
Hı hı. <chuckles>
Yani kardeşim ben bana iyi gelmedi yani <laughs> hani ona zaman ayıramadım, kusura bakma.
<chuckles>
Bir de hepimizin hayat şartları, koşturmacaları falan farklı yani.
Aynen.
Peki seni böyle gerçekten iyi hissettiren bir ritüel, bir rutin, bir şey var mı? Bir de ayrıca bir comfort food'un var mı? Bunu merak ediyorum. Böyle sana iyi hissettiren.
Em, e, yani yemek olarak diyemeyeceğim ama konfor yiyeceğim sanırım çikolata. Ee, <chuckles> Evet, e, yani herhangi bir artık böyle hani şey mükemmel böyle kakao oranı çok fazla olan çikolatalar da yiyebiliyorum.
Hmm, iyi hissettiriyor her zaman.
Nefret ederdim bitter çikolatadan. Ee, <chuckles>
Ya yaşasın, doğru yola geldi.
e, ama yani bir şekilde onları da yiyebiliyorum artık. Yavaş yavaş hani e, tatlı gelmeye başlıyor. Hani yani tatlı gelmiyor da <chuckles> hani en azından <chuckles> evet yani evet çikolata ihtiyacımı da karşılıyorum diyebiliyorum.
<laughs>
Onun
Of, geçen bir çikolata denedim. Aklıma sen geldin bu arada. Çikolata şu ana kadar yediğim en iyi paket çikolataydı. Ve bitter çikolata, sütlü çikolata ve beyaz çikolata üçünü karıştırıp yapmışlar.
hmm,
<laughs> Yani abi böyle bir şey olamaz.
o bomba. <chuckles>
Ve yani mesela beyaz çikolata seven insan da beğendi bunu. Bitter çikolata seven de beğendi. Böyle bilmiyorum, kutsal bir şey gibi, anladın mı?
<chuckles>
Geldiğinde buraya <laughs> kesinlikle ondan tattıracağım sana.
<chuckles>
Seni restorana götürmek yerine bu kez marketten çikolata alıp eline tutturacağım.
<chuckles> Artık şartlar onu el veriyor. <chuckles>
<laughs> Kesinlikle. Peki çikolata dışında var mı böyle ana yemek gibi bir şeyler falan?
Em, yemek olarak yok sanırım ya. Çok öyle yemek şey yapmam, aramam ama e, yani düzenli olarak yapmaya çalıştığım şey de hani e, yürümek. Gerçekten her gün yürüyorum.
İyi geliyor diyorsun.
E, aynen bana iyi geliyor ve şey hani böyle e, nasıl diyeyim hani sadece spor yapmak anlamında değil e, gerçekten hani böyle işte yani kendimi iyi hissetmek yani yolda yürürken farklı bir şeyler görüp e, işte farklı bir şeyler keşfedip yeni bir e, ne bileyim dükkanı görmek bile aa şurada da şu varmış demek bile e, iyi geliyor mesela yani yürürken mutlaka bir şeylerle karşılaşıyorsun falan.
Hı hı. Hı hı.
E, bir şekilde kafamı o, şey, o şekilde dağıtıyorum sanırım. E, yürümek iyi geliyor bana ama koşmaktan nefret ediyorum. Bir ara <chuckles> Bir ara ona yeltendim çünkü yok yani kesinlikle benlik değil yani.
<laughs>
Ee, tamam.
Ya ben de onu çok seviyordum biliyor musun? Ama senin dediğine bu pandemide geldim ben.
<chuckles>
Hani ben normalde yürüyüş yapmıyordum hiç, sadece spor yapıyordum. Daha sonra aylarca evlere tıkıldık kaldık ama şimdi yürüyüşe çıkabiliyoruz mesela. Yani yürüyüş yapıyoruz. Tek etkinliğim bu dışarı çıktığımda ve dedim ki yani bu iyi bir şeymiş aslında. Ya gerçekten yavaşlamak gibi, hayatta böyle bir pause tuşun, tuşuna basıp seni yürümen gibi falan geliyor bana şu anda yürüyüş yapmak. Yani dediğin gibi hani şurada şu varmış, burada bu varmış. Hani sohbet etme, keşfetme imkanı buluyorsun. Diğer yandan vücudunu çalışıyorsun falan. Gerçekten iyi geliyormuş yani.
Evet, yani bir de ben hani e, yürümeye hep şu açıdan bakıyorum. Mesela e, yani ben hani kişisel olarak çok böyle körümdür yürürken, yani hani e, bir yerden bir yere gittiğim zaman sadece hedefe odaklanırım ve A noktasından B noktasını görürüm sadece.
Hı.
E, yani o, o yol üzerinde giderken mesela etrafımdaki hiçbir güzel şeyleri ya da ne bileyim güzel hoşuma gidecek şeyleri, dükkanları falan e, hiç böyle fark etmem. Em, Ama hani hiçbir şey yokken hani amaçsız bir şekilde yürüyünce öyle şeyleri görüyorsun. O hoşuma gidiyor. O bana iyi geliyor sanırım.
Evet. Ben bir de şimdi şey yürüyüşe başlayınca normalde benim hep böyle indoor spor için işte evin içindeki sporlar için böyle tight'lı spor senedi falan bir şeylerim vardı. Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz ya, biliyorsun sen beni.
<chuckles>
Şimdi yağmurda yürüyoruz diye atıyorum gittim anorak aldım, ekstradan eşofman takımı aldım, spor ayakkabı aldım, look yaptım ona özel.
<chuckles> <chuckles>
Gerçekten bu tarz yeni etkinliklerin bize kattıkları, <laughs> dolabımıza kattıkları muazzam. Mesela benim de gerçekten alışveriş çok e, terapi gibi geliyor yani.
<chuckles> Tam onu diyecektim.
Beni rehabilite ediyor.
Senin zaten wellness listenin başında bir alışveriş var yani. Ya bir ya iki.
Ama kıyafet alışverişi. Hani atıyorum mutfak alışverişi falan filan değil yani.
<chuckles>
Kıyafet, o kıyafet alışverişi, o yeni giysinin dolaba katlanılıp koyulması, o böyle o dokuyu, o yepyeni dokuyu böyle hissetmen, o paketi açman.
<chuckles> Tabii o da bir enerji işte yani.
Şu an yani nasıl mutlu?
Yoga gibi bir şey yani.
<chuckles> Benim yogam o kesinlikle.
Enerji veriyor sana.
Benim comfort food'um da çok net abi cips.
<chuckles>
Yani anında modumu yükseltiyor. Ama böyle bir, bir çeşit olmayacak.
Hmm.
Mesela iki çeşit olacak. Hani anında gece birde ikide bile o iki paket bir şekilde bitecek böyle çayla veya kolayla. <chuckles> Vizyona gel çayla ya da kolayla. O ikisini götürmek bana çok iyi geliyor.
<chuckles>
Peki böyle kendini iyi hissetmek istediğinde yalnız kalmaktan hoşlananlardan mısın yoksa birisiyle paylaşmaktan hoşlananlardan mısın?
Eee, yok yalnız kalmak çok işte yani tek yalnız yaptığım şey e, yürümek. O da kimse çünkü ben at gibi yürüdüğüm için e, yani kimse yetişemiyor bana ve ben sıkılıyorum başkasıyla yürürken. Hani böyle çok ritmik yürüyorum, böyle hızlı hızlı yürüyorum.
Ha, konuşmak istemiyorsun yürürken.
Hayır yani konuşurum ama hani yani beni yavaşlatmasın <chuckles> yanımdaki.
Ha. Ya işte aynı yerde biz seninle bir yürüyüşe çıksak ben çok mutlu olurum ya. Bunu deneyelim buraya geldiğinde.
<chuckles>
<chuckles> Hadi bakalım önden önden koşturmaya başlıyorum seni geçeceğim diye.
Aynen. Ama evet biz mesela alışveriş yaparken de hani beraber hani ikimiz çok hızlı bir şekilde bütün mağazaları gezip e, bütün her yeri şey yapabiliyoruz yani gezebiliyoruz.
Ki yemeğe daha çok vakit kalsın diye.
Aynen. <chuckles>
<laughs> Ama sonuç olarak mecburiyetten yalnız geçiriyorum diyorsun yani.
Aynen.
Aynen ama e, genelde hani yani modum düşük olduğunda başkalarıyla olmayı tercih ederim yani.
Ya, anlatmaktan yanasın yani.
E, anlatmak olmasa da bile hani en azından o anki modumu kendi kendime hani kendi içimde şey yapmayayım diye, e, yaşamayayım diye hani en azından yanında birileri olunca başka konulardan bahsederim, kafamı dağıtırım falan gibisinden e, yalnız kalmayı tercih etmem yani ki mesela e, işte modum düşük olduğunda asla e, düşük modlu müzikler dinlemem.
Hı hı. Çok haklısın.
E, <laughs> yani
<laughs> Mesela ben az önce o hataya düştüm.
Yani şey e, yani hiç gerek yok gerçekten ve hani dinleyemem de içim almıyor yani. Zaten böyle hani bir fenalık gelmiş. Öyle müzikleri dinleyince de böyle bu ne be diyorum bir kendine gel falan. Baya böyle e, şıkıdım şıkıdım şarkılar açıp dinliyorum yani.
<laughs>
Hani bir taraftan belki bir şey yapsam da böyle içim kan ağlasa bile <laughs> dilimden aynen dilimden şıkıdım şıkıdım akıyor yani.
<laughs> İyiyim iyiyim. Ben çok iyiyim. <chuckles> Ya ben de mesela şey çok severim böyle işte e, yabancı ama yabancı yani <laughs> yabancı skeç programlarını izlemeyi severim. Hani böyle kalkıp Türk işi skeç programlarını gömmüyorum da benim mizah anlayışıma çok yakın değil diyelim. Sevdiğim komedi filmlerini e, falan böyle defalarca yani açar izlerim, beni onlar iyi hissettirir. Ya da böyle defalarca izlediğim bana iyi hissettiren filmi açarım ya da diziyi açarım. Yani onlar benim böyle konforlu alanım gibidir. İyi hissettirir, bildiğim bir evrende gibi olmak beni iyi hissettirir. Ama mesela şeylere hiç bakma, bakmamaya çalışırım. Böyle işte atıyorum eski fotoğraflar, eski güzel günler, eski güzel bir an falan. Böyle sosyal medyaya mesela hiç bakmamaya çalışırım. Kendimi kötü hissettiğimde.
<laughs>
Peki buralar senin modunu en çok ne düşürüyor?
Bu aralar benim modumu em,
Para. <chuckles>
yok yani sanırım şey e, hani bir an önce e, yani bu d- şey bu pandeminin sonunun e, gelemeyeceği şeyi düşürüyor yani e, benim modumu. E, çünkü sürekli böyle bir şey e, hep böyle bir şeyleri Ee, bir şeyler sürekli erteleniyor yani burada mesela e, ehliyet sınavıma girecektim ben.
Yenileniyor o virüs. <chuckles> Hı hı.
E, Şubat ayındaydı falan. Önce bir Mart'a ertelediler, sonra Nisan'a ertelediler. Şu an Mayıs'ın bilmem kaçında ben burada ehliyet sınavına gireceğim falan yani.
Oha.
Hani sürekli bir şeyler erteleniyor. Ee, yani hani daha önce de bahsetmiştim yani böyle bir şeyler ertelendikçe böyle başka bir şeyleri yapasım gelmiyor. Çünkü ona odaklanmışım yani. <laughs> Ondan sonra yani
<chuckles> Sende evet o var yani, bir hedef var ve o hedefe ulaşmadıkça diğer diğer B, C, D şeylerine bak bakmama şeyi var sende.
aynen.
<chuckles>
Aynen yani hani bö- öyle bir ortada kalmışım yani. O benim modumu düşürüyor <laughs> yani.
<chuckles> Arabayı nasıl kullandığını unutuyor o sırada. <chuckles>
<laughs> Aynen.
Peki çok büyük farklılıklar var mı? Zor mu mesela? Orada almak daha kolaysa ben orada alayım ehliyeti.
Yok canım, burada çok daha zor. Burada çok daha zor.
<gasps>
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Peki nasıl olacak sınav? Yani böyle yine fiziksel olarak gideceksin falan değil mi? Öyleli.
Ya tabii bir teori testleri var, bir e, işte fiziksel testleri var falan. Ee, yani işte teori testinde bir şekilde geçeceksin çalışıp ama fiziksel testlerde yani bayağı iki saat falan sana araba kullandırıyorlar. Ee, ve normal trafiğe çıkıyorsun ve şey hani e, her şeyi yaptırıyorlarmış. Ee, bir de hani yolun diğer tarafında sürüyorsun burada biliyorsun, direksiyon e, sağ tarafta. E, ama yolun solunda sürüyorsun falan.
Aha.
Hani her şey tam tersi. İşte vitesi sol elinle falan değiştireceksin. Bilmiyorum artık, göreceğiz yani. Onun için de kendime bir wellness programları e, ayarlamam lazım.
Sakin. Bir sonraki programı yalnız yapmak zorunda kalıyorum. Zincirleme kazaya sebebiyet vermiş gözle.
<laughs>
Transa geçmiş sürerken. Peki son bir soru. Depresyonun depresyon mudur? Yoksa böyle atlatıp mı geçersin depresyon?
Em,
Yoksa düştüm mü bir hafta düşerim mi?
yani sanırım hani böyle büyük şeyler böyle e, bir iki gün sürüyor. Ama hani sürekli içimde böyle şeyimdir yani hani arada bir gelip böyle bir e, nasıl diyeyim elektriği verir gider böyle bir cız yapıp ama şey yapar hani böyle geçer yani.
Abi en kötüsü bir şey söyleyeyim mi? Benim de öyle çünkü kesinlikle en kötüsü bu. Hani mesela yaşayanlar bir hafta yaşayıp çıkıyor ya, bunda sürekli orada o bildirim.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Aynen ve hani e, kısa sürdüğü için böyle hani e, ne hissediyorsun yani çözmeye de gerek yok zaten geçecek falan ama b- yani bir iki ay sonra tekrar karşına çıkıyor falan. "Aa, böyle olmuştu" falan diye böyle.
<chuckles> Peki sana da
Ama hani böyle şey yani çok dip böyle bir iki gün sürer. Ondan sonra aman derim yani.
İki gün çikolata, ondan sonra aman alışverişe çıkalım ya.
Aynen. <laughs>
<chuckles> İki gün çikolata daha sonra Müşra'dan komik bir WhatsApp mesajı böyle. <chuckles> Şey, e, peki sana da şey oluyor mu mesela, e, ağlayan palyaço travması, yani böyle güldüğüme bakmasın içimden ağlıyorum. Böyle çok enerjiksin, çok mutlusun. Yani biz mesela hani o kadar çok zırlak tipler değiliz ya aslında. Hele sen hiç değilsin. Ya ben seni ben de, yani güçlü görüyorum, bayağı güçlü bir figür olarak görüyorum. Şimdi kalkıp tabii hiç ağlamayan biri falansın de-, demeyeceğim de. Ama yani sonuç olarak dışarıdan bakıldığında çok güçlü bir figürsün. Ben hadi senin yüzde altmışın kadar güçlü görünüyorum.
Genellikle sanki biz hiç depresyona girmezmişiz, hiç şeye düşmezmişiz falan gibi düşünüyorlar ya, bu bana bazen şey geliyor, garip geliyor. Yani mesela ben birazcık suskun oturduğumda, e, bunu böyle bir şeyin mi var, bir şey mi oldu, kötü bir şey oldu kesin, senin modun düşük ya falan, buna bağlayıp böyle tacize başlıyorlar ya.
Hmm.
Ya aslında bir şey yok. Ben de bazen artık motorumun soğumasını istiyorum yani. <laughs> Sürekli olarak gülmek istemiyorum çünkü gülme çizgileri oluşuyor, <laughs> anlıyor musun?
<laughs>
Yani bu da kötü bir şey. Hiç böyle olduğu oluyor mu sana? Modun düşük değil ama insanlar seni sürekli taciz ediyor. Bir şey oldu değil mi? Kötü bir şey oldu kesin falan diye.
Em, yani zaten modum düşükse benim çok yüzümden belli oluyor böyle. Ee, ya da ne bileyim bir şey olmuşsa, sinirlenmişsem falan filan böyle. Bir şekilde yüzümden belli oluyor. Ee, ki sorduklarında da yani eğer anlatmam gereken kişilerse falan böyle anlatırım. Yoksa yok falan derim böyle ama sürekli böyle üstelerler. Ay bir şeyler düştü arkamda. <laughs> Duydun mu?
<laughs> Evet. Bugün biz bir yerleri kıracağız ama bence çok kesin.
<laughs> Sanırım benim fotoğraf makinem düştü. Neyse.
<laughs> Bayağı da önemli. Bugün ikimizden de bir maddi gider söz konusu.
<laughs> Ay, sanırım evet gerçekten biz kötü enerjileri topladık artık yoga, yoga moga neyse artık ve bir şeyler yapalım.
Evet. Evet, bence de.
<laughs>
O zaman yavaş yavaş kapayalım mı?
Olur.
Ee, bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Artık Deezer'da da varız. Spotify'dan ve Apple Podcast'ten de dinleyebilirsiniz. Ee, sonraki yayınımızda bu arada, e, sizden, e, soru cevap isteyeceğiz. Yani sizden belirli sorularınızı isteyeceğiz ve bunları cevaplayacağız bir sonraki yayınımızda. Bunları not alıp sorunun ne olduğunu ise sizlere sosyal medya hesabından Crunk Mag'den soruyor olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bekliyoruz cevaplarınızı, sorularınızı.
<laughs> Çok belli olmasa da.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
Bye bye.